Şimdi bugün gerçekten de Türk siyaseti için bugün yapılan grup toplantısındaki Sayın Bahçeli'nin konuşması çok kritik öneme haiz bir konuşmaydı. Bugün yine bir başka yayında da bu konuyu konuşma fırsatına bulduk. Orada da yine aynı şeylerden tabii bahsettik. Karşı tarafımızda da birileri yine konuştular ama değerli böyle görüşlerimi şöyle ben sunmak isterim başlangıçta. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'ni anlamak zordur. Milliyetçi Hareket Partisi'ni anlatmak daha zordur. Ve özellikle bizlerin dallarından koparılan, kopan o yapraklara kendimizi anlatmamız belki daha da zordur. Yani bizden kopan milliyetçilerden bahsediyorum. Şimdi biz bugünkü grup toplantısını bir bütün halinde ele almamız gerekiyor. Sayın Bahçeli'nin gerçek anlamda nasıl bir iradeye sahip olduğunu ben o harekete mensup biri olarak biliyorum ve anlayabiliyorum. Ama biz bunu vatandaşa anlatırken daha da zorlanacağımızı ve vatandaşın da bunu tam olarak anlayamayacağını şu aşamada düşünüyorum.
Evet.
O yüzden önümüzdeki süreçlerin de çok daha kıymetli açıklamalara, kıymetli bu olayın gelişmesine sebep olacak beyanlara gebe olduğu aşikar bir durumdur. Şimdi bir cümlenin, yalnızca bir cümlenin Meltem Hanım, cımbızlanarak bir algıyla direkt olarak ortaya koyulması ve sadece sanki bunu söyledi Sayın Bahçeli gibi bir ifade durumuna girilmesini ben doğru bulmuyorum.
Evet.
Neden? Şöyle, bu konuşmayı bir bütün halinde ele alalım dedim ya en başta. Bakın, o kısımlara gelene kadar Sayın Bahçeli ne diyor?
Evet.
Türkiye'nin yeni bir çözüm sürecine değil, 1000 yıllık kardeşi daha da kuvvetlendirmeye ihtiyacı vardır. Yani yeni bir sürecin, yeni bir çözüm süreci veya açılım sürecinin olmayacağından bahsediyor bir.
Şimdi burada bir virgül koyalım. Bir çözüm sürecine ihtiyacımız yok dedi.
Yok diyor.
Bu önemli. Neden?
Kesinlikle önemli.
Çünkü acaba yeni bir çözüm süreci mi başlıyor tartışmaları vardı.
Evet, o algılar, bravo.
Ve Devlet Bahçeli bunun için aslında bir çözüm sürecine ihtiyacımız yok diye bunun altını çizdi. Ve Türkiye'nin sorunu Kürtler değil terör örgütü dedi.
Tam bir alt cümlesinde de bunu devamını söyledi.
Buyurun, buradan devam edelim.
Ben de burada defaten de bunu hep dile getiriyorum. Bu ülkenin Kürt sorunu yoktur. Bu ülkenin terör sorunu vardır. Bugün Sayın Bahçeli yine aynı noktaya değinmiştir. Bu ülkede Kürt vatandaşlarımızın, Kürt kökenli vatandaşlarımızın sorunu olduğunu iddia eden ve 1984 senesinden beri gerek ulusal devlet yapımıza, ulus devlet yapımıza, gerek üniter devlet yapımıza dinamit döşeyen PKK terör örgütünün Kürt kökenli vatandaşlarımızın iradesine ipotek koyması dışında bir olayla karşı karşıya değiliz biz. İşte Kürt kökenli vatandaşlarımız da PKK'nın kendi iradelerine koyduğu o ipotekten kurtulması adına yapılan bir çağrıydı aslında bugünkü. Sayın Devlet Bahçeli Bey de bunlara aslında vurgu yaptı. O Öcalan çağrısından evvel bunları açıklaması tek tek de çok kıymetliydi. Terör başka, siyaset başka dedi bugün grup toplantısında. Ve bugün tekrardan ben Sayın Bahçeli'nin anlayabildiğimi düşündüğüm için şöyle bir genel bir yorumda bulunmak istiyorum. Bugün yine önce ülkem ve milletim, sonra partim ve ben anlayışıyla hareket eden bir siyasi lider gördüğümüzü düşünüyorum. Ama bakın bu şu demek değildir. Bu birinci kısmı, tamam mı? Bir de ikinci kısmı var bu olayın. İkinci kısmı da şu. Bu söylemin şayet tecrit kalkarsa gelsin DEM Parti grup toplantısında konuşsun, terör örgütünün lağvedildiğini açıklasın. Beyanı, ifadesi, haykırışı toplumda iç huzuru maalesef olumsuz etkiledi. Sosyal medya hesaplarından da bazı kişilerin ve genel olarak aslında toplumun kahir ekseriyetinde bir tepki var. Çünkü insanlar Milliyetçi Hareket Partisi'ni bu ülkenin milli güvenliğine ilişkin teminat, sigorta olarak gören bir toplum kesiminden bahsediyoruz. İnsan toplumundan bahsediyoruz. Bu millet her ne kadar kısa da milliyetçi harekete, ülkücü harekete ama bilir ki milli güvenlikle alakalı bir sorun varsa Milliyetçi Hareket onun tam karşısında onunla mücadele eder. Bunda yine bir beis yok aslında bugünkü açıklamalarda. Neden beis yok diyorum biliyor musunuz? Bugün Sayın Bahçeli yine en başta şunu da ifade ediyor. Terörle müzakere olmaz diyor.
Evet.
Terörle mücadele olur diyor. Bu mücadele silahsız da olmaz diyor. Terörle mücadele hem siyasi hem de silahlı olur diyor. Bunlar da çok kıymetliydi en baştaki açıklamalarda. Ama bakın ben bugün birden fazla mesaj aldım. Herkes şunu söylüyor. Ne anlatacaksınız? Ne diyebilirsiniz ki? Yani vatandaş toplumda ne diyeceğimizi ya da aslında gerçekten Devlet Bahçeli'nin ne demek istediğini ve onun bu söylediğini çok basit bir şey olmadığını anlamak ve bunu kavramak istiyor. Çünkü toplumdaki o teminat durumu Milliyetçi Hareketi terörle yan yana koymuyor.
Evet.
Koyamıyor da hala. Ve zaten aslında bugün anladığım, Mehmet Fatih'in de anladığını düşündüğüm aynı şey olan şu: Milliyetçi Hareket terörle zaten yan yana gelmiyor. Burada terörü bitirme iradesi ortaya konuluyor. Ama biz bu iradeyi, yöntemini, usulünü tartışalım mı? Evet tartışalım. Bugün bir yöntem ortaya koyuldu. Ancak bu yöntemin toplumdaki karşılığı sosyolojik ve psikolojik boyutu da var. Bizim bunların hepsini topyekün olarak bakmamız lazım.